Merhabalar hanımlar. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık bir pastane poğaçası yapacağız. Malzeme listesine geçiyorum hemen. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket yaş maya veya kuru maya, 1 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı şeker, 7 su bardağı un. Malzemelerimizi saydıktan sonra öncelikle 1 su bardağı ılık suyu, 1 su bardağı sütü, 4 yemek kaşığı şekeri ve mayamızı aktive olması için öncesinde karıştırıyoruz. Üzerine streç filmle kapatıp 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Dinlendirme işlemini bitirdikten sonra 1 su bardağı sıvı yağı, 1 yumurtamızı, tuzumuzu ekleyip bir kere daha karıştırıyoruz. Ardından unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz ki yoğurması daha kolay olsun. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra yaklaşık 1 saat hamurumuzu dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra hamurumuzu havasını almamız açısından bir kere daha yoğuruyoruz. Ardından küçük küçük parçalar kopartıp tepsimize yuvarlayarak diziyoruz ve ben özellikle tepsiye dizdikten sonra yumurtasını da sürüyorum. Üzerine yumurta sarısını da sürüp 20 dakika tepsi mayasında bekletiyorum.
İsterseniz susam serpebilirsiniz, isterseniz şekil yapabilirsiniz üzerine çatalla. Fırınladıktan sonra 180 derecede, ben önceden de ısıtıyorum mutlaka fırını. 25 dakika üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Videonun sonunu izlediğinizde dokunuyorsunuz ve yukarıya doğru kendisi yavaşçacık yükseliyor. Puf puf yumuşacık bir poğaça elde etmiş oluyorsunuz. Afiyetler olsun. Görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.